Biz de yaşıyoruz değil mi? Her iki üç yılda bir ekonomik kriz çıkıyor. Enflasyon fiyat, enflasyon uçuyor gidiyor. İşte doların fiyatı artıyor, altının fiyatı düşüyor vesaire. Bir ekonomik sarsıntı yaşıyoruz. Aslında bunlar hepsi Allah'tan Celle Celaluhu bize gelmiş olan mesajlardır. Daha önce de söyledim. Altını çizip bir parantez içi bilgi olarak söylüyorum. Ekonomik bunalımların, krizlerin birinci sebebi e, tağutlardır. Haliyle bu kaderdir deyip tağutları görmemezlikten gelmeyeceğiz. Buna sebebiyet veren bir hırsızlık var. Bir ihalede fesat var. Bir bazı insanların semirmek için başkalarının malına el koyması var. Onlara öfkemizi, nefretimizi, onların bu münkerine itirazımızı saklı tutmak kaydıyla söylüyorum. Yoksa öbür türlü kaderciliğe dönüyor mesela. Yani birileri suç işliyor. Biz onların suçunu Allah'a Celle Celaluhu yüklüyoruz. Haşa. Hayır. Biz olayın kader boyutundan bahsediyoruz. Yani Allah'ın takdiri boyutundan, bize düşen sabır boyutundan, Allah'tan Celle Celaluhu bekleme boyutundan bahsediyorum. Bu tip sorunlarla karşılaşıyoruz. Kalbi yumuşak olan insanlar değerli kardeşlerim, Allah'tan gelen imtihanın niçin geldiğini anlıyorlar. Allah'tan gelen mesajın niçin geldiğini anlıyorlar ve ona göre bu imtihandan sonra kendi hayatlarına bir düzen, çeki düzen veriyorlar. Kendilerini ıslah ediyorlar. Ama kalpleri katılaşmış olan insanlar ne imtihanı anlıyorlar, ne imtihanda Allah'ın Celle Celaluhu gönderdiği mesajı anlıyorlar ve her bir iki yılda bir benzer bir fitneye tekrar düşüyorlar. Bunu kalp katılığına neye dayanarak bağladım? En'am suresindeki bir ayet-i kerimeye dayanarak bağladım. Allah Azze ve Celle toplumlar Allah'a boyun eğsinler diye toplumlara imtihanlar gönderdiğini söylüyor. Toplumlar Allah'a boyun eğsinler diye وَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ. Biz onları zorluklarla ve sıkıntılarla imtihan ettik ki umduk ki onlar, umulur ki onlar Allah'a boyun eğer, kalpleri yumuşar, Allah'a teslim olurlar. Yani aslında Allah imtihan gönderirken kullarına olan merhametinden imtihan gönderiyor kullarına. Umulur ki diyor kullarım kendilerine bir çeki düzen verir, yaptıklarını bir gözden gözden geçirirler. İmtihan geldi ama Allah diyor ki فَلَوْلَا اِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا. Yani onlara bizim bu imtihanımız, bu sıkıntımız geldiğinde boyun eğselerdi, kalpleri yumuşasaydı ya. Yok. وَلَاكِنْ قَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Fakat onların kalpleri katılaştı ve zeyyene lehumuş şeytanu mâ kânû ya'melûn. Ve şeytan yaptıkları kötü amelleri onlara süslü gösterdi. Yani eğer kalpte bir katılık varsa değerli kardeşlerim, Allah size merhametinden size imtihan gönderse bile o imtihanı anlayıp Allah'a boyun eğmek, Allah'a teslim olmak şöyle dursun. Belki de o imtihan insanın azgınlığını artırıyor. İnsanın Allah'tan Celle Celaluhu uzaklaşmasını, insanın Allah'tan uzaklaşmasını sağlıyor. Onun için Allah'tan gelen hidayeti anlamak için kalplerimizin yumuşak olmasına ihtiyaç var. Allah'tan gelen hidayete icabet edebilmemiz için değerli kardeşlerim kalplerimizin yumuşamış olmasına ihtiyaç var. Bir imtihanla karşılaştığımızda o imtihanda Allah bize ne mesaj veriyor? Bunu anlamamız için kalplerimizin yumuşamış olmasına ihtiyaç var.